Dağlardan yüce bu sevda.
Dünyanın yeni ve hayati meydan okumalarla karşı karşıya olduğu şu dönemde Cumhuriyetimizin yeni yüzyılına güçlü bir başlangıç yapmak isteyen Türkiye, dev projelerini bir bir hayata geçiriyor.
Ey vatanım, can vatanım.
Hakikaten bunlar e, Dünya Ligi'nde birinci sınıf diye ifade edeceğimiz, küresel güç diye ifade edeceğimiz devletlerin geliştirdiği projeler.
İşte o projelerden biri dünyanın ilk SİHA gemisi özelliğindeki T C G Anadolu.
Ben bir şehit babasıyım. Şundan gurur duydum ya.
on Nisan'da Tuzla Sedef Tersanesi'nde düzenlenen törenle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimi gerçekleşen T C G Anadolu adeta dosta güven, düşmana korku saldı.
T C G Anadolu gemimiz çok ciddi bir boşluğu doldurdu. Çünkü kendi yazılımınızla, kendi kaynaklarınızla, kendi ihtiyaçlarınıza uygun hale getirebilirsiniz. Bunu Türkiye başardı.
Tamamen öz kaynaklarla milli ve özgün olarak geliştirilen insansız savaş uçağımız Kızıl Elma'nın uçuş test kampanyası planlanan doğrultuda devam ediyor. Kızıl Elma insansız savaş uçağı sekizinci uçuş testini de başarıyla tamamladı.
E, bu projeler hakikaten çok büyük projeler, mega projeler. E, doğrudan Türkiye'yi kendi ayakları üzerinde e, durmasını sağlayacak ve Türkiye'nin önümüzdeki yani ikinci yüzyılını e, doğrudan bir şekilde kendisinin planlayabildiği bir dönemi başlatacak projeler olarak değerlendirilebilir.
Güçlü, etkin ve bağımsız Türkiye için Yıldızlar Geçidi durmaksızın devam ediyor. Türkiye'nin bugüne kadarki en büyük savunma sanayi projesi olan özgün savaş uçağımız Milli Muharip Uçak ilk kez piste çıktı.
Yani gururlanmamak mümkün değil. Ya orada milli muharip uçak, Kızıl Elma uçtukça haliyle ben milletimizin de bunu yakından izlediğini, izlemeye devam ettiğini, gururla izlemeye devam ettiğini düşünüyorum.
Milli teknoloji hamlesinin bir meyvesi olan Türk ordusunun karadaki hakimiyetini artıracak milli imkanlarla geliştirilen yeni Altay tankları da T S K'ya teslim edildi.
Yeni Altay tankıyla savunma sanayi atılımlarımızı taçlandırmayı hedefliyoruz.
Türkiye'nin bu projeleri ve başarıları dünya tarafından gıptayla takip ediliyor. Kıskançlıkla hatta takip ediliyor.
Savunma sanayindeki başarı teknolojik alanda da kendini gösteriyor. Türkiye'nin vizyon projeleri arasında yer alan, yerli ve milli imkanlarıyla üretilen, son teknolojiyle donatılan ilk elektrikli otomobilimiz TOGG satışa sunularak yollardaki yerini aldı.
Devletiniz güçlü olursa toplumunuz güçlü olur. Toplumunuz güçlü olursa da devletiniz güçlü olur. Birbirini destekleyeceklerdir. Haliyle ben e, yani iki bin yirmi üçte başlayan yeni yüzyılın bu anlamda ben e, önemli olduğunu düşünüyorum.
Türkiye'nin metre altı çözünürlüğe sahip yerli ve milli imkanlarla geliştirilen yüksek çözünürlüğe sahip ilk gözlem uydumuz İMECE de uzaydaki gözümüz olacak.
İ M C yer gözlem uydusunu sabahın erken saatlerinde uzaya uğurladık.
İMECE uydusu, Türkiye'nin uydusu, kendi kaynaklarıyla ürettiği uydu, Türkiye'nin diğer alanlarda elde etmiş olduğu, mesela SİHA teknolojisinde elde etmiş olduğu başarıları doğrudan doğruya kalıcı hale getirdi.
Türkiye tarihinin en önemli enerji projelerinden olan ülkemizin enerjide dışa bağımlılığını azaltacak Karadeniz gazı karaya ulaştı ve Filyos Doğalgaz İşleme Tesisinde test edilmeye başlandı.
Kimileri önce görmezden geldiler. Efendim yok böyle bir şey dediler. Hadi yürütsün de bakalım, uçursun bakalım dediler. Maalesef yani kötü niyetli insanlar her dönemde olduğu gibi bu dönemde de olacaktır. Ama ben bunlar hayatımıza çok daha fazla dokunmaya, girmeye başladığı zaman ya bunların bu söylemlerinin çok fazla bir karşılığı olacağını düşünmüyorum.